Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katkısız ayıya velet diyen kızı izleyeceğiz. Arkadaşlar. Videoyu kardeşimle birlikte izleyeceğim. Eğer kanalımı severseniz abone olun ve bütün videolarıma like atın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, herkese velet diyen velet olan e, katkısız ayı alıp bücür kızla konuşacağız.
Konuşmamda hayır yok lan. İt.
Kendisi çok bücür, dört beş yaşlarında falan, belki altı da olabilir bilmiyorum. Gerçekten çok bücür. E, herkese velet diyor ama kendi veletliğinin farkında değil. O videoyu eğer izlerse onu uyandırmak amaçlı çekiyorum. Artık lütfen kendine gel. Sen kendi yaşına baksana ya, altı yaşında millete velet diyor. Şimdi burada ağzını bozdurtma benim, bak bir laf sokarım depolaman dolar ha. Duydun mu beni? Kalıbının adamı olan. Bir çakarım öbür tarafa uçarsın bak. Eğer bir daha velet diye bir video atarsan, benimle ilgili, benimle ilgili olmak zorunda değil, başkalarına da velet diye bir video atarsan, vallahi cidden adresini bir yerden öğrenir gelir bulurum seni. Duydun mu beni adamım?
Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz beğenmedim butonu tıklayın. Kanalıma abone olun. Tüm bildirimleri açın. Görüşmek üzere.